Güneş yine gülümsüyor, bal perisi uyanmış. Dilara'yı bekliyor ama Dilara uyuyakalmış. Çayır çimen yeşermiş, çiçekler açmış mis gibi. Vız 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 bir o dala bir bu dala, en güzel çiçek özleri burada. Yorgun düşer minik kanatları, yanlarında tatlı balları. Kraliçe arı kutlar onları, ne tatlıdır perilerin uykuları. Heksagondur onların yuvası, kar kış korur onları. En rahat tatlı yer burası, burada yaşanır sevginin tonları. Güneş yine gülümsüyor, bal perisi uyanmış. Dilara'yı bekliyor ama Dilara uyuyakalmış. Çayır çimen yeşermiş, çiçekler açmış mis gibi. Vız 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 bir o dala bir bu dala, en güzel çiçek özleri burada. Güneş yine gülümsüyor, bal perisi uyanmış. Dilara'yı bekliyor ama Dilara uyuyakalmış. Çayır çimen yeşermiş, çiçekler açmış mis gibi. Vız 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 bir o dala bir bu dala, en güzel çiçek özleri burada. Yorgun düşer minik kanatları, yanlarında tatlı balları. Kraliçe arı kutlar onları, ne tatlıdır perilerin uykuları. Heksagondur onların yuvası, kar kış korur onları. En rahat tatlı yer burası, bu da yaşanır sevginin tonları. Güneş yine gülümsüyor, bal perisi uyanmış. Dilara'yı bekliyor ama Dilara uyuyakalmış. Çayır çimen yeşermiş, çiçekler açmış mis gibi. Vız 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 bir o dala bir bu dala, en güzel çiçek özleri burada. Güneş yine gülümsüyor, bal perisi uyanmış. Dilara'yı bekliyor ama Dilara uyuyakalmış. Çayır çimen yeşermiş, çiçekler açmış mis gibi. Vız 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 bir o dala bir bu dala, en güzel çiçek özleri burada.